Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey. Hava, renk, eda, iklim. O benim. Zaman mekan aşıp geçmiş sevgilim.
Çiçeği altın yaldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Denizle toprak yalnız onda ermiş visale ve kavuşmuş rüzgar onda, onda misale. İstanbul benim canım, canım da vatanım. İstanbul, İstanbul.
Tarihin gözleri var surlarda delik delik. Servi endamlı servi, ahirete perdelik. Bulutta şaha kalkmış Fatih'ten kalma kıraat. Pırlantadan kubbeler, belki bir milyar kıraat.
Şehadet parmağıdır Fatih'ten, şehadet parmağıdır göğe doğru minare. Her nakışta o mana, öleceğiz ne çare. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet. Beyoğlu tepinirken ağlar Karacaahmet.